İbn Ömer radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu duaları yapmadan önce bir meclisten kalktı pek az olurdu buyuruluyor. Tabii o dualar bize de telkin. Allah'ım bize günahla aramıza engel kılacak kadar korkudan hisse ver. Günahla en, günaha engel olacak kadar bize kalbimizden korku ver. O korku olacak ki o günahı işlemeyeceksin. Korku olacak ki dedikodu etmeyeceksin. Korku olacak ki hiç hiçbir hiçbir Müslüman kardeşine bir haksızlık etmeyeceksin. O korku olacak ki bütün Allah'ın mahlukatına merhametli olacaksın. Ondan sonra devamı bizi cennetine ulaştıracak kadar taatini nasip eyle. Onu bilemiyoruz ne kadar. Biz zekatın nisabını biliyoruz. Allah bize celle ne kadar bize ikram etti, ne kadar istidat verdi ve biz bu istidadın ne kadarını ne kadarını ifa ediyoruz, onu da bilemiyoruz. Onun için sahabe ta Çin'e kadar gitti. Semerkant'a gitti, Afrika'nın uçlarına kadar gitti, Atlas Okyanusu'na kadar gitti. Dünya musibetlerini hafifletecek güçlü iman ver. Ne kadar iman artarsa o kadar hafifler. Efendim buyuruyor, en çok çile çemberinden geçen peygamber benim buyuruyor. En çok çile Peygamber Efendimiz'de. Her türlü çile var. Yani bir çile söyleyin ki o çile Efendimiz'de yok. O yok. Çilenin her türlü dünyevi çilenin bir benzeri Efendimiz'in başından geçti. Onun için en çok çile çemberinden geçen peygamber benim buyuruyor. Fakat en huzurlu yine o. Niye? Elâ biziklâ tatmainnül kulûb, kalp Cenab-ı Hak'la beraber. Onun için e- efendim buyuruyor, dünya musibeti hafifletecek güçlü bir iman ver. Ondan sonra Allah'ım diyor efendim, bizi yaşattığın müddetçe kulaklarımız, gözlerimiz ve kuvvetimizden faydalandır. Yani gözümüzü nerede kullanıyoruz? Kulağımızı nerede kullanıyoruz? Vücudumuzu nerede kullanıyoruz? Bunlar hepsi ahirette şehadet edecek. Gözler şahitlik yapacak, kulaklar şahitlik yapacak, beden şahitlik yapacak. İşte bu gözü, kulağı vesaire Cenab-ı Hakk'ı kullukta kulluğa vasıta edebilmek. Ölümümüze kadar onları o faydalarını devam ettir buyuruyor Efendimiz.
Bize zulmedenlerden öcümüzü sen al buyuruyor. Yani Allah'ın dinine, Allah'ın dinini tahkir edenlerden, Müslümanları tahfif edenlerden onun cezasını sen ver ya Rabbi buyuruyor. Ondan sonra yine Efendimiz dua, bizi dinimizde musibete uğratma. Allah korusun. Resulullah Efendimiz her duası ayrı bir güzellik. Ayrı bir telkin. Efendim bugün bir de düğünümüz var bizim. Yine bu hafızlık cemiyetiyle bu düğünde birleşti. O düğüne de bir bereket teşkil eder inşallah. Burada sadece birkaç dakikayla bitireyim. Bu evli evlilik hayatında Cenab-ı Hak takva istiyor. Bugün maalesef bu çok azaldı. İşte şeylere bakıyoruz. Üç ayda diyorlar boşanma oranı, evlilik oranı e, üçte biri boşanma oluyor. Bazı aylarda dörtte biri boşanma oluyor. Bu eskiden boşanma bizim çocukluğumuzda çok ender bir hadiseydi. Ona göre evlatlar yetiştirilirdi. Gelin evden gönderilirken kızım denirdi, beyaz bir gelinlikle gidiyorsun, lekesiz bir kefenle öbür tarafa çıkarsın gidersin denirdi. Şimdi hayır, sen yüksek tahsil yapıyorsun, kendini ezdirme vesaire şu bu. Telkinler değişti maalesef. Tek huzurlu bir aile hayatı için bir takva, takva, takvayla dolu bir ahiret hayatı olması lazım. Her yerde huzur takvada. Cenab-ı Hak Rum Suresi yirmi birinci ayetinde kainatın ise kendi içlerinde eşler yarattık. Liteskünü huzur ve sekinet verecek evlilik. Ailede bir huzur olursa bu huzur hayatın her safhasına istila eder. Meveddeten sevgi ve muhabbet olacak. Sufli, süfli muhabbetler ömrünü tüketecek, ulvi muhabbetler Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya vesile olacak. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de El-Vedud, muhabbetin merkezi Cenab-ı Hak. Aile hayatında eşler muhabbeti, takva hayatı yaşarlarsa bu ilahi muhabbete bir basamak olacak. İşte Efendimizin evliliği. Üçüncüsü rahmeten, bilhassa evliler birbirine destek olacaklar. Bilhassa bu yaşlıkta bu daha da artacak. Birbirine baston olacaklar tabiri caizse. Velhâsıl bu takva dolu bir evlilikte temel malzeme sev, şefkat olacak, merhamet olacak. Rahmetli pederim evlenenlere şu tavsiyede bulunurdu, eşlere. Sizler de saadet istiyor musunuz? Eğer saadet istiyorsanız birbirinize merhametli olacaksınız. Fakat bu merhamet de Allah yolunda merhamet. Birbirini seherlerde kaldıracaksınız. Beraber Kur'an-ı Kerim okuyacaksınız. Beraber birbirinize hadis-i şerif okuyacaksınız. Takvanızı artıracaksınız. Bu şey birbirinize merhametli olacaksınız. Rahmetli pederimin yeni evlilere tavsiyesi buydu.
Yine buyuruluyor, bu huzurlu bir evlilikte beş tane şart mühim. Birincisi muhabbet. Bunda menşe Cenab-ı Hakk'a ait iki tarafın Allah rızasına uygun bir şekilde bu Allah rızasına uygun hale arttırmaları, birbirinin ruhuna girecek bir damar bulmaları. Takva olarak bir damar bulmaları. İkincisi sadakat. Zor zamanlarda birbirinin birbirine birbirine fedakârlığı. Bu Efendimiz'de o sadakat zirvede, Hatice validemizin bir sadakati. Onun için Hatice validemiz vefat ettiği zaman hüzün senesi dendi. Ki Hatice validemizin sadakati ne güzel bir misal evliliği. Her şeyle, canıyla, malıyla, her şeyle Allah'ın bir feda halindeydi. Karşılıklı saygı olacak. Samimiyet olacak, laubalilik olmayacak. Vakar olacak, kibir olmayacak. Tevazu olacak, zillet olmayacak. Evliliğin hudutları iyi korunacak. Sabır olacak evlilikte. Taraflar zor zamanlarda birbirinin güzel huylarını düşünecekler. Aralarında münakaşa olmaması için dikkat edecekler. Eğer ufak da bir şey olursa çocukların yanında olmayacak. İnikas olmayacak. Mesuliyet olacak. Tarafların birbirine vazifelerini ihmal etmeme olacak. İki tarafın anne babalarına aynı hale gele, gelebilecek. Bilhassa emanet olan yavruları hayır hasenatla teçhiz edecekler. Bugün de bu çok mühim kardeşler. Maalesef eskiden bizim gençliğimizde sinema vardı. Sinemada giden de en fazla zaten maddi imkânlar da yoktu. on beş günde bir giderdi. Bugün sinema evin içine geldi. Hatta her oda, her odaya geldi. Belki yüzlerce kanal var. Yüzlerce kanaldan istediği yere gidiyor. E, nefsine uygun her şeyi seyrediyor. Bir iptila halinde. Her odada var. Daha beteri cep telefonlarına geçti bugün. İnternete giriyor, istediği yerde oynuyor, şey yapıyor vesaire. O çocukların şeyine bakın, kasetlerine. Vur, kır, döv, bilmem ne, köşeyi dön vesaire. Tam nefsani hayatını palazlandırma, ruhani hayatını çocuğun zehir serpme. Halbuki efendim buyuruyor, çocuk yavru İslam fıtratı üzerine doğar. İslam fıtratının çocuğun zehir serpiliyor. Yine o televizyon, internet vesaire burada devamlı reklamlar, kandırıcı reklamlar, kandırıcı modalar şahsiyeti zedeleyecek. Anne baba da eğer güçsüzse yavru kayıyor, gidiyor. Bu bugün çok mühim kardeşler. Arkamızda ark, arkamızda güzel bir nesil bırakabilmek. Cenab-ı Hak da bizden bunu istiyor. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin. Göz nuru olmamızı. Göz nuru aileler yetiştireceğiz. Göz nuru ailelerden de, o hanımlardan göz nuru evlatlar yetişecek.
Biz de toplumda ve cealnâ lil muttakîne imama, takvada önder olacağız. Takvada yol göstereceğiz. Takva halinde olacağız ki ne kadar takva halinde olursak o kadar irşad etmiş oluruz. Onun için yavrularımızı tekrar bugün ne güzel bir hafız cemiyeti yaptık. Anne babalar tekrar tekrar bize en büyük servet yavrularımızın Allah yolunda olmasıdır. Bugün elhamdülillah eskisi gibi değil, müesseseler açık. Bir ben İmam Hatip'in ilk talebelerindenim. O gün bu imkânların onda biri yoktu. Bugün imkânlarımız çok genişledi. İmkânlarımız çok arttı bugün. Arttı ama mesuliyetlerimiz de arttı ona göre. Anne babalardan mektuplar geliyor. Efendim oğlum böyle oldu diyor, kızım böyle oldu diyor vesaire oluyor diyor. Ben onun diyor istikbali için onu şuraya buraya gönderdim. Üniversite imtihanları kazandım, bilmem ne şu kurslara gönderdim. Şimdi böyle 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 diyor. Peki sen ne verdin ki ne istiyorsun? Ne verdin yavrum manen? Ne verdin ki ne istiyorsun şimdi? Onun için bu İslam fıtratında dünyaya gelen yavrularımıza çok çok itina itina göstermemiz zaruri. Onun için Efendimiz ne buyuruyor? Esas hayat ahiret hayatıdır buyuruyor. Bu dünyaya ahiret için geldik. En faziletli baba anne evladını arkadan bir nesil bırakarak, hayırlı bir nesil bırakarak giden anne babadır. Velhasıl Cenab-ı Hak kendimizi salih, hanımlarımızı salih eylesin. Arkamızdan da kurret-i a'yun, göz nuru olacak bir nesiller bırakamamızı Cenab-ı Hak nasip eylesin ki Efendimiz iftihar edeceğim kıyamet günü buyuruyor. Şimdi e- eğer kıyamet günü biz Efendimizin bize o zor gün bir tebessüm etmesini bize arzu ediyorsak, kendimizin de salih, saliha, sadık, sadık olmamıza, yavrularımızın da o şekilde olmasına gayret etmemiz lazım inşallah. Rabbimizin lütfuyla inşallah. Cenab-ı Hak hafızlarımızı inşallah ehli hal olan hafızlardan eyler. Sami Efendi Hazretleri Kuddise ruhu Allah dostlarından bir dostu. Meclislerinde bulunduk. Haliyle, kaliyle, yaşayışıyla bir hafız efendi geldi mi ayağa kalkarlardı. Onu ayakta karşılarlardı. Yanına oturturlardı. Ayrı ikram ederlerdi onlara. Hatta bir misal anlatırlardı. Bu Adana'da altmış sene vefat eden evvel bir müezzin efendi, ehli hal bir hafız. Hali, her şeyle hafız, otuz sene fethi kabir yapılıyor, yol geçecek. Aynı cesediyle beraber tertemiz, taze olan kanıyla şeyle çıkıyor Hafız Efendi.
Bu zaman zaman cennet vakıa da olduğunu söylüyorlar. Bazen kabir açıyorlar, orada kalıbıyla beraber çıkıyor. Bunlar işte toprak, toprağı bile Cenab-ı Hak bu Kur'an'ı hıfzedenler, Kur'an'ı yaşayanlar, Kur'an'ı yaşatanlar için toprağa Cenab-ı Hak yeme emir veriyor. Ben uzatmayayım, epey uzadı sohbetimiz. Cenab-ı Hak kendimizi de yavrularımızı da salih, saliha, sadık, sadıka eylesin inşallah. Bugün düğünü olan yavrumuz, iki yavrumuza bir dua edelim. İnşallah e, Cenab-ı Hak onları da inşallah mesut eder ve hayırlı nesiller nasip eyler. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme ec'al hazel akde meymunen ve, ve mübareke. Ve ec'al beynehumâ ülfeten ve muhabbeten ve karara. Ve lâ tec'al beynehumâ nefreten ve firkaten firara. Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte beyne Adem ve Havva. Ve beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hadice'til Kübra. Ve beyne Ali kerremallahu veçhe ve Fatıma Zehra radıyallahu anha. Allahümme a'ti lehumâ veleden saliha ve rızkan vasi'a ve umran tavila ve kalben haşia ve lisanen zakira. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yun ve ec'alna lil muttakine imama. Duamızın kabulü niyazıyla lillahi teala'l Fatiha. Allahümme salli.